Tamam. Bunların hepsi senin. Hadi görüşürüz. Alo.
Alo.
Alo canım.
İyi senden?
İyi. Bir şey soracağım çok kısa. Ayın 5'inde işin var mı? Oğluna tek başına bakabilir misin?
Bakarım bakarım. Ne oldu hayrola?
Kızlarla dışarı çıkacağım da olur mu?
Oh iyiymiş. İyi bakalım, iyi eğlenceler size o zaman.
Tamam süper. Çok sağ ol. Bay bay.
Hakan abi. Hakan abi.
Hı.
Hakan abi senin önümüzdeki hafta büyük stüdyoda işin var mıydı?
Yo niye?
Niye? Çünkü bir tane dizi, 4 tane de reklam filmi geldi.
Hadi be.
Kaçtı ya? 4 müydü? 1, 2, 1, 3, 4, 5, 7, 8 taneymiş Hakan abi.
Oo maşallah maşallah. İyi ayarla.
Neyi ayarlayayım Hakan abi?
Neyi mi? Reklamları ayarla. Neyi ayarla?
Ha tamam, reklamları. Hakan abi vallahi olan şansıyla geldi ya. Şey, ben de bir tane doğrayayım bari, vallahi bolluktan geçirmez Hakan abi.
Tamam ben emzireceğim.
Hakan hadi.
Ya biraz kalkıyorum kalkıyorum. Tamam.
Hakan. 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 Hakan.
Kim? Ha? Geldim geldim. Geliyorum bebeğim. Esra! Geldi geldi.
Oldu güzelim benim?
Vallahi anneni ara ne olur. Çabuk. Çabuk anneni ara lütfen, yalvarıyorum sana. Anneni ara.
Alo? Oğlan nerede? Bana ver. Ver kızım ver. Dur. Ha. Ha canım benim. Ne oldu yavrum sana? Ha? Gel. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ne söyleyecek babaanne sana? Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e.
Ümitlendirmek istemem ama Meral Hanım durumu tahminimden daha iyi. İnanılmaz.
Doktor ölmüyorum diye bozuluyor galiba.
Şaşırıyordur herhalde. Nereden bilsin senin başka gezegenden geldiğini?
Sensin uzaylı. Sinirlendirme beni.
Buraya ilk geldiğimiz zamanı hatırlıyor musun?
Herhalde. Bunamadım daha. Şu köşedeki kafede oturmuştuk.
Tam 3 saat hiç çenen kapanmadıydı maşallah.
Ne yapayım? Sen de ağzını açmadın. Ne sıkıcı adam diye geçirmiştim içimden.
Peki sonra? Ya
Sonra hakkını ödeyemem senin. Senin sayende çok mutlu bir hayatım oldu. Hiçbir pişmanlığım yok.
olmasın da zaten. Benim de yok.
Merak etme. Derinin babaanne dediğini duyana kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Canım. Hı? Ne haber?
İyi. Senden ne haber? Ne yapıyorsun bakayım böyle?
Yemek yapıyorum.
Görüyorum. Hayırdır?
Annenden birkaç tane tarif aldım bugün, onları yapıyorum.
Hayırdır inşallah.
Abartma istersen. Hı? Hadi geç otur.
Oğlan ne yapıyor? Uyudu mu?
Uyudu. Bayağı oldu, bir saat falan. Ay. Hakan çorbanı ye önce. Hadi. Afiyet olsun.
Hı hı.
Hı?
Harika olmuş, süper.
Doğru söyle.
Ciddi söylüyorum. Harika. Ellerine sağlık. Hı. Aynı anneminki gibi olmuş vallahi.
Yalan.
Hı hı. Anneme dönüştün sonunda.
Annene dönüşmedim Hakan. Ben ev kadını değilim. Olmak da istemiyorum. Sıkıldım zaten bütün gün sadece süt ver, yemek yap, bez değiştir, alışverişe git, evde kocanı bekle. Ben böyle bir kadın değilim ki.
Değilsin tabii bebeğim.
Ben böyle bir kadın olmak da istemiyorum.
İsteme, isteme.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Yok değil mi?
Ben ilişkimizi tekrar alevlendirmek istiyorum. Kendimi tekrar seksi hissetmek istiyorum. Arzulanmak istiyorum. Takdir edilmek istiyorum.
İstediğin zaman, istediğin yerde, her şekilde seni takdir etmeye hazırım. İstersen buyur gel içeri geçelim. Sabaha kadar takdir edeyim seni. Hı? İster misin? Hı?
Oğlan ağlıyor.
Takdir, takdir, takdir.
Takdir, takdir, takdir. Kendi kendini takdir etsen.
Geliyorum takdire.
Aha.
Sabaha kadar takdir var bu gece.
Oğlum baban kafayı yedi.
Oh, oh aşkım bir tanem. Dünyam benim, dünyam.
Ya yine ekranı seveceğine telefona cevap ver.
<laughs> Alo Esra'cığım.
Meral teyze, bir şey soracağım çok kısa. Şimdi oğlan sütünü içmeden uyudu da. Ben de çıkacağım birazdan, ne yapayım?
İçmeden uyuduysa bırak, fark etmez. Uyanınca verirsin. Ben bütün gün evdeyim.
Tamam, çok teşekkür ederim. Öpüyorum çok, bay bay. Bey bey bey.
Ne yapıyorsun?
Pompaya devam. Oğlan uyanınca sütünü verirsin. Bu akşam yıkama, yarın birlikte yıkarız. Şunları da buzluğa koyuver.
Başka?
Akşam dönünce belki.
Ne? Takdirname mi? Takdirname. Ha?
Olabilir.
Baba bu akşam yaşadı oğlum. Baba bu akşam yaşadı. Baba bu akşam yaşadı.
Bak bu daha ikinci gün. Görüyor musun?
Ya yerim seni ya.
Ellere bak. Ben bunu size göndermemiş miydim?
Hayır, ben de yok.
İlk kez mi görüyorsun? Evet. İnanmıyorum ya, nasıl atlamışım ben. Dur bir sen. Heh, şuna bakın ya.
Canım.
Severim. Tipe bak. Bak bu evdeki ikinci günü. Görüyor musun?
<laughs> Ya. Oğlana kim bakıyor bu akşam?
Hakan.
Ne yapıyormuş bakalım benim oğlum? Ne yapıyormuş bakalım benim oğlum? Altımıza bakalım mı be? Aslan oğlum. Uf. Oha be. Ne yaptın oğlum be?
Oğlum yapma. Eri. Dur bakayım kaldır. Aman be. Oğlum rezil ettim be. Dur bakayım.
Bu ilk banyosu baksanıza ya. Şuna bakın. <laughs> Yüzüne su gelince çok komik hareketler yapıyor. Görmeniz lazım. Ya videosu da var aslında. Dur onu göstereyim size. İnanılmaz bir şey. Görmeniz lazım. Canım benim sen nasılsın? Ha? Hı? İyiyim. Vallahi iyiyim. Eski hayatımı özlüyorum bazen. Ama insanın yükü artıyor. Zamanın, sevgin, ilgin bölünüyor. Artık sadece kendi hayatın yok. Sanki kaderim onun o minicik dudaklarıyla gözlerindeymiş gibi geliyor bazen. Şu anda bile özlüyorum. Çok acayip. Ay ne yaptığını merak ediyorum mesela.
Ne haber? Nasıldı?
İyiyim.
Erken geldin.
Erkeklerimi özledim.
Hadi canım.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi misin?
Hadi.
Takdiname mi? Şükür. O sorun. Allah'ım şükür.
Hakan. Sana motorlu beşiklerden alayım mı? Üç hızlılardan alayım. İndirim varmış. Ha? Ha? Ha, hadi çözüm. Ha? Çözersen beşik alacağım sana. Hmm. Hakan. Hadi bacım. Oğlan ne yapacağız?
Kalsın burada, fark etmez bence.
Özlemişim seni.
Ben de seni bebeğim.
Hakan. Dur. Çözeyim mi ben? Ha? Çöz, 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 çöz. Dur, dur, dur. Ha. Aferin sevgilim.
Yap oğlum.
Hı? Dur bir bakayım.
Tamam. Dur ya. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakalım. Uyusun da büyüsün. Ninni. Anasıyla babası. Ninni. Hadi oğlum. Hadi. Hadi bu gece uyu. Bir daha 3 sene uyuma. Uyusun da büyüsün. Ninni. Tıpış tıpış. Esra. Esra uyuma bebeğim, ne olursun uyuma. Geliyorum şimdi hadi. Hadi.
Uyumuyorum, vallahi uyumuyorum.
Arı girmiş bostana. Tıpış tıpış yürüsün ne olursun. Hadi bakalım tıpış tıpış yürüsün. Ninni. Böyle mi? Hadi bakalım. Dandini dandini dastana. Esra! Esra dayan geliyorum. Hadi bebeğim, hadi bebeğim diren. Diren Esra. Ama Esra, Esra ne olur bebeğim ya. Uyuma, uyuma. Sen uyu, sen uyu. Sen değil sen. Sen uyuma. Hadi bebeğim ne olursun derin be. Hadi bak anne uyuyor, anne uyuyor. Hadi sen de. Yatır yere. Oo, gözleri ağırlaştı mı? Yaktın babayı. Ah yaktın babayı. Unutmam bunu. Unutmam bunu. Anneyi uyuttun sen uyumadın be. Oh unutmayacağım bunu. Esra.
Kalk bakalım Esra Hanım. Oğlun sütünü bekliyor.
Meral teyze?
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now.
Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I grow weak. I can hear the sound of violins long before it begins.
Sula bak şunlarla, şunları şunları sula.
Bak baba bak.
Make me thrill as only.
Bak şurasını sula. Harika.
Canım benim ya. Çok tatlı baksana.
Elini ıslat. Her tarafını ıslat.
Serseri.
Islanmadı mı? Peki. Hadi bakalım.
Çok iyi geldi anneme.
Islanmadı.
Hmm.
Islanmış mı?
Hepimize iyi geldi.
Çimenle çiçekleri dolduruyor.
Çok güzel yapıyor.
İyi ki yaptık.
Aferin sana. Ay çok güzel. Bir açıyor bir kapıyor, bir açıyor kapıyor.
Neredeyse yapmayacaktım.
Ay ben de sulandım sen mis gibi oldu.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Ne?
Derin her zaman yat, sen suluyorsun, tamam mı?
Hatırlamıyorum öyle bir şey.
Her zaman yat, çiçekleri sen sula.
Hadi canım.
Bunlar derinin çiçekleri, derinin ağaçları.
Hatırlamıyorum çünkü öyle bir şey olmadı.
Bu hortum da derinin hortumu olsun ha? Öyle olsun mu? Ha.
Çok güzel yaptın bunu.
Aferin derin. Aferin derin.
Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Oğlum yap, ne yapıyorsun oğlum be? Oğlum yapma be.
Sana herkesi ıslattım.
Islattın.